Gidiyor musunuz? Yok. Bak özden çekiyorum ben.
Dün tamam, dün yapılmayabilir çünkü dün işlemler bitmedi.
Denmedi. İşte niye o zaman daha önceden basına kapalı denmedi?
Bilmiyorum ki ben yani.
Hani açıkçası şu an çok inandırıcı gelmiyor bana.
Bana gelen yönetmeni Sen seçime götürüyorsun. Başkan prosedür olarak.
O zaman öyle diyelim yukarıya. Basına kapalı diyelim.
Söyleyin abi. Söyleyin açılsın. Buyurun gelin herkes girsin içeri.
Tamam, biz de öyle
Abi biz içeri girmemize gerek yok. Abi Çiğli'de oldu ya. Çiğli'de
Melih Damar.
Yetkin Yıldız.
Dokuz, on, on bir, on iki. Aydın Pehlivan. Aydın Pehlivan. Deniz Karakurt. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Arkadaşlar Deniz Karakurt on yedi, Aydın Pehlivan on dört ay oy almış. İlk turlama için üçte iki çoğunluk sağlanamadığından ikinci oylamaya geçiyoruz.
İki, üç, dört, beş, altı.